Selam arkadaşlar.
Selamlar arkadaşlar. Bugün yanımda ablam var, hizmetçi ikinci bölüm. Çekiyoruz o zaman bir de başlayalım. Arkadaşlar en son uyuyorlardı. Evet. Tamam. Sabah.
Ay ya sabah olmuş. Şu hizmetçiyi de uyandırsam mı? Uyandırayım çabuk bize kahvaltı yapsın. Kraliçe kızımla. He? Sen uyansana.
Ay,
Özür kalmışım. Çabuk yemek hazırla benim müthiş kızımla bana. Tabii. Kamamışım şunu.
Kızını da kaldır.
Tamam. Kızım kalk hadi.
Ay, ay, ben uyumak istiyorum.
Kızım lütfen bana hizmet. Ay hizmet. Otur. Arkadaşlar üzgünüm. Gel seni giydirelim hem de. Niye yara bant takmıştım ben sana? Ha, doğru yaralanmış. Şey kızımı koltuğa.
Hayır. Gitsin o. Odanızda dursun. Benim evimi pisletiyor sonra.
Bize hep
Şu boyuyor. Ben bunu iyi yapmıştım. Keşke yeni eve gitsek.
keşke babam.
Ee, keşke bu. Bak gelmiyor. Annem evden uyaklamış. Kızım hadi kalk. Kızım hadi kalk, şu güzel tacını takalım.
Tamam anneciğim. Oy toçler gibi ben
Ne bakıyorsun be?
şey bunu yıkacaktım da.
Ben sana demedim, kızına dedim. Ne bakıyorsun? Evet ya, benim odama ne bakıyorsun?
Özür.
O, özür dilerim, sadece taca bakmak istedim.
Senin gibi pis kızlar bu taca bakamaz. İğrenç kokuyorsun. Gel güzel kızım. Çabuk yemeğimizi hazırla. Ay dur kızım seni giydirmedik ve benim ben de giyindim.
Bunlar yıkansın.
<laughs> Gizlice.
Bugün ikimiz yemek yiyeceğiz. Bugün ikimiz yemek yiyeceğiz. O kızımla kendine dur. Sonra size acıdım, hadi neyse şu peynirleri yersiniz. Çünkü faresiniz. Ama biz bunlarla doymayız.
Bana ne doyacaksınız? Tamam.
Özel bardağımı tabağına koyacaksın.
Tabii ki.
Ben neyse şu
Ya nerede o?
burada. Ş- al şu peyniri. Al şu peyniri, peyniri be. Ya, yersin bunu, annenin şimdi al. Anneninki yersen seni döverim.
Tamam. Hazırladın mı yemek? Ben çok güzel bir yemek. Hmm, beğendim.
Anne ben düşüyorum ya. Sandalye hep böyle yapıyor bu.
Ah bebeğim boş ver bu. En özel sandalye. <laughs> Gel bebeğim.
Aile çok kaba.
Bana kıyafet seçin. En güzel ben olacağım. Gel kızım bunları sen ye.
Hayır o beni bana döver.
Tamam tamam. Tamam oyna sen. Ben de şuraları temizleyeyim de süpürge yok. Heh, var.
Ben oraya koydum. Sakın odamı temizleme, zaten temiz.
Şey odamız.
Halıyı, halıyı pisletiyor.
Bu insanlar da ne kadar kaba.
İşte benim oyuncağım ya çocuk. Arkadaşlar ama kapılar biliyorum ya.
Ay güzelim bebeğim ben ne giyeyim bence bugün bana her erkeğin aşık olması. Ben erkek kıyafeti var bebeğim babam yok. Ha evet doğru, baban daha işten gelmedi, o çok erken çıkıyor. Bu bebeğim sen şuraya otur ve puanla. Kızım bu anne çok sıkıcı, babam bunu sana nasıl çok olsun. Gel anne çok demode ama güzel birazcık. Kızım bu
Güzel. Bu müthiş.
evet babam bunu bana kesin al.
Tabakları yıka be.
Tabii tabii.
Aa.
Şu arkadaşlar dokun dokun. Evet. Na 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 na.
Ay. Biraz istiyorsak çok özür dilerim.
Şu oyuncağa bak. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Anne seçtik, şimdi bana seçelim hadi. Evet bebeğim sana. Seni pis kız, bırak onu çabuk. O benim özel. Babam Japonya'dan aldı. Git. Ama ya, ama çok güzel. Zaten güzel olacak. Salak, Japonya'dan getirdik. Senin var mı?
Benim burada benim babam, baba, benim babam da bunu Antalya'dan getirdi.
Antalya buraya çok yakın.
Yo, yakın değil. Haritasında harita değil.
Biliyorum biz Türkiye'deyiz ama Türkiye'den değil, benim babam yurt dışından getirdi.
Hani Japonya'da?
Yurt dışı zaten Japonya. Anne bu babam bunu daha çok. Ben her istediğim aslında bu hayır. Bu
Anne bence.
Kızım sana elbise alalım.
Yok anne ya. Kötü. Bunu giyeyim ben kesin. Uyuyor hem tokama.
Bence de kızım, bu arada sana çok güzel yeni şeyler alalım.
Köpeklerin yemeğini niye vermedin be?
Yemeği yok ama.
Ya varsa ya sen, senin dört gözün mü var? Göremiyor musun?
Bir şey görmedim. Nerede ki?
Görmüyor musun ha burada?
Tamam.
Çabuk kalk, köpeklerim senden değerli.
Ah tamam, hazırladım. Şey, birazcık dışarı çıkabilir miyiz?
Hayır.
Ama hiç yapacak iş kalmadı ki.
Normal kızımın odasını kıyafetleri ütüleyeceksin.
Ütümüz yok.
Görmüyor musun? Kör göz. Çocuğuna da bir yürüyüp terbiye öğrensin. Al.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Bıktım sizden.
Her gün vıdı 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 vıdı. Bıktık ya, hep bize bağırıyorsunuz. Siz ne biçim bir insan ev? Bıktım. Al ben de senin çocuğuna vurayım. Al. Çok mu güzel?
Dur.
Anne.
Unutmuşum.
Bıktım. Ben sana vurursam görürsün. Al ben sana vuruyorum. Al gittim.
Ya bunlara niye böyle oluyor arkadaşlar? Al böyle oldu. O senin saçını yayacağım.
Oo, ben de seni buraya kilitlerim.
Anne kurtar.
Anne nefes alamıyorum, kurtar. Güzel kızım. Al ben bir daha oraya atarım senin o pis kızını. Bıktım. Bir, bir gram bile burada duramayacak haldeyim.
Benim için like atıp abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın.
Görüşürüz.